Ne yapacağım ben? Herkes dışarıda beni bekliyor. Herkes istifa etmemi istiyor. Sanırım ben bu başkanlık işini başaramadım ya. Beceremedim.
Yeter artık be, istifa et yeter, bıktık senden Ali, istifa et diyorum ya. Harbiden istifa et yani. Şehre yeni taşındık, şu halimize bak, şehir iflas etti.
Olacak iş mi bu kardeşim ya? İstifa et artık, istifa et.
Ula oğlum artık bıktık senden ya.
Karnımızı doyuramıyoruz oğlum, bu nasıl iş ya?
Harbiden kardeşim, karnımı doyuramıyorum. Yem fiyatları ne olmuş öyle ya? Çüş.
Evet, yapacak bir şey yok. Başkanlığı bırakma vaktim geldi sanırım artık. Artık daha fazla bu şehrin başkanı olamam. Ben bu şehri yönetemedim. Artık bırakıyorum. İstifa ediyorum. Kim olursa olsun yeni başkan. Ben artık bırakacağım. Beceremiyorum. Herkes bana küfür ediyor. Tövbe tövbe, ayıp ya. Yeter artık ya, hiçbir şey alamıyoruz. Normalde biz zengindik. Senin yüzünden fakir kaldık resmen.
Harbiden ya, benim gibi zengin bir adam dahi fakirlik içinde yaşıyor. Ne biçim yönetiyorsun kardeşim şehri?
İstifa et artık, istifa et.
Evet ya, istifa et kardeşim, bu nedir böyle? Woo! Tamam ya, tamam yeter. İstifa edeceğim, kabul. Haklısınız. Ben başaramadım, beceremedim, yapamadım. Şehri batırdım ama bari heykelimi yerinden sökmeseydiniz be insafsız herifler.
Hadi oradan, senin heykelinin ne işi var bu şehirde? Sen şehrin yüz karası sen.
Aynen öyle. Artık sen istifa ettiğine göre ben başkan olabilirim. Ben başkan olunca şehir nasıl yönetilirmiş göreceksin.
Hadi oradan be, ben tekrardan başkan olacağım. Görürsün sen, sen nereye başkan oluyorsun?
Ula başına hayal kurmayın oğlum. Yani başkan benim oğlum ya, benim.
Ben varken size ne oluyor lan cüceler? Allah Allah, alırım ayağımın altına size he.
Artık ne yaparsanız yapın. Yeni başkanınızı seçin. Ben bir daha başkan falan olmayacağım. Allah Allah ya. Bir başkan olduk. Olduğumuza pişman ettiniz. 2 dakika bekleseniz düzeltecektim ben şehri. Ya hadi oradan, Allah Allah. Sen daha kendi harçlığını çıkartacak beynin yok. Şehirle ilgileniyorsun. Allah Allah ya.
Evet kızım haklı. Sen daha ne yapılacağını bilmiyorsun. Gelmişsin burada şehir yönetiyorsun. Defol git şuradan.
İyi be, defolup gidiyorum ben. Siz kendi başkanınızı seçin.
Ho ho ho! Hepiniz başkanlık seçimlerine hoş geldiniz bakalım.
İşte bu be, Noel Baba başkanlık seçimlerini sunacak. İşte bu, kesin ben kazanacağım.
Hadi oradan oğlum ya, senin gibi fakir nasıl kazansın başkanlık seçimlerini? Allah Allah. Tabii ki başkanlık seçimlerini ben kazanacağım. Çünkü ben zenginim.
Hadi oradan be, bizim şehrimiz zenginliğe bakmaz.
Aynen öyle. Bizim şehrimiz adamlığa bakar, insanlığa bakar.
Ali çok adamlıdan oldu. Allah Allah, al gördük adamlığını. Fakir yaptı bizi.
Aynen öyle Şirek kardeşim. Gel ben sana biraz para vereyim. Sen adaylıktan çekil, tamam mı? Benim oylarımı bölme. Ben sana tam 100.000 dolar vereceğim. Sen de adaylıktan çekileceksin, olur mu?
Ne, 100.000 dolar mı? Tamam tamam, ben artık seni destekliyorum. Aday falan değilim ben. Oylar zengine. Yuppi.
Bu ne kardeşim? Hile var burada ya. Hile Yapıyorlar. Reddediyorum ben. İtiraz ediyorum.
Üzgünüm fakir, itirazın reddedildi. İsteyen istediğini yapabilir.
Bu ne ya? Harbiden haksızlık yani bu. Adam parayla oy alıyor resmen. Bu ne ya?
<laughs> Bu iş sandığımdan da kolay olacak sanırım. O zaman ilk adayımız Halo'yu kürsüye çağırıyorum. Konuşmasını yapsın bakalım. İşte bu oğlum, beni parayla satın alamazsınız. Ben adaylığımı geri çekmiyorum. Konuşmamı yapacağım.
Hadi haloa, göster şunlara gününü. Git konuşmanı yap ya.
Evet, çok teşekkürler Noel Dayı Bey. Konuşmamızı yapalım. Evet sevgili halkım, bildiğiniz gibi belediye başkanlığına ben de bir adayım. Neler yapacağımı merak edenler için hemen açıklıyorum. Öncelikle her şeye %100 zam yapıyorum. Hiçbir şey yiyemeyeceksiniz. Aç kalın. <laughs>
Ne diyor bu ya? Manyak mısın kardeşim sen? Zaten her şey çok pahalı, defol git ya. Allah Allah, birazdan mı pahalanacak?
Yapacak bir şey yok oğlum. Ali bankayı boşaltmış yani. Parayı bitirmiş. Ne yapalım oğlum?
Öyle şey mi olur ya? Defol git. Allah Allah.
Ama merak etmeyin, eşek yemi fiyatlarını da düşürüyorum.
İşte bu, yaşasın benim oyum Haloa'ya, yaşasın Haloa.
Ayrıca bundan sonra hırsızlık yapmak serbest olacak. Hırsızlar tutuklanmayacak.
İşte bu be canım haloam benim. Sayın bütün oylarım sana haloam. Hey Allah'ım ya, bunlar kafayı yemiş harbiden. Öyle şey mi olur ya? Hırsızlar tutuklanmalı.
Oh ho ho, bu adam kafayı yemiş. Hala sen neler diyorsun? Ulan Noel dayı ya, çok konuşma döverim sana. Ulan oğlum bana bakın. Size de tek tek bakacağım. Bana oy vermeyeni görürsem var ya ağzını burnunu kırarım oğlum.
Hey Allah'ım ya, maganda mıdır nedir? Bu ne böyle kardeşim? Sana oy moy yok.
Evet, Haloa konuşmasını yaptı. Sıradaki konuşmacı gelsin. Zengin Bey buyurun lütfen. İşte bu, sıra bende. Ailem beni desteklemeyi unutmayın.
Tamam babacım, sen hiç merak etme. Çık konuşmanı yap.
Evet zengin, biz senin yanındayız kardeşim, merak etme. O 100.000 doları her türlü alacağım ben.
Evet, herkese merhaba değerli halkım. Şimdi bana neden oy vermelisiniz onu anlatacağım. Çünkü başka oy verecek kimse yok. <laughs>
Nasıl yok kardeşim? Eşek başı mıyız biz burada? Allah Allah ya.
Harbiden oğlum, biz neyiz burada? Allah Allah ya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Haloa ve fakir de var. Fakir adı üstünde fakir yani. Fakir adama başkanlık mı verilir? Allah Allah. Bense zenginim. Sizi de zengin ederim. O yüzden oylarınızı bana verin. Yani Haloa'ya gelecek olursak da aklı olan Haloa'ya vermez herhalde oyunu. Niyeymiş oğlum? Allah Allah, gayet bence güzel konuşma yaptım ben. Çok başkanlık bir adamım.
Hadi oradan kardeşim, fakirden başkan olmaz diye kim demiş yani? Ben gayet güzel bir başkan olurum. Arkadaşlar sizce ben mi başkan olmalıyım, zengin mi? Kanala abone olup videoya like atarak bana oy atabilirsiniz. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen abone olup bana destek verin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, lütfen saçmalamayın ve oylarınızı bana verin.
Evet ya, zengin doğru söylüyor. Zaten fakirlikten kırılıyoruz. Her şey çok pahalı.
Zengin bize para dağıtır.
Evet evet, yaşasın canım babam benim.
Bilemedim ben ya, Allah Allah, yani biraz haklı gibi zengin.
Evet evet, eğer başa gelirsem maaşlarınıza zam yapacağım. Hepinize para dağıtacağım. Her şeyin de fiyatı düşecek.
Allah Allah, inanmıyorum ya, şu hale bak. Zengin gerçekten çok iyi konuşuyor ama nasıl yapacak ki bunları?
<laughs> Tabii ki söylediğim hiçbir şey yapmayacağım. Herkesi kandıracağım. Sonra da başkan olacağım. Bütün parayı ben yiyeceğim. Ho ho ho. Evet, zenginin de konuşması bitti. Fakir gelebilirsin.
İşte sıra bende canım ailem, bana destek verin.
Tamam babacığım, merak etme. Bizim desteğimiz hep seninle.
Evet arkadaşlar, ben fakir, herkesin sevdiği saydığı fakir. Ben başkan olmak istiyorum çünkü hepinizi çok seviyorum.
Oo kardeşim, sevgi karın doyurmaz. Geçsen o işlere.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ben size para dağıtamam. Bu zaten doğru bir şey değil. Herkes kazanacak, parasını kendisi çalışacak. Herkesin maaşını zamanında ödeyeceğim ben. Her şeyi eskisi gibi yapacağım. Olması gerektiği gibi. Hepiniz tekrardan mutlu hayatlarınıza geri döneceksiniz. Evet ya, fazlasında gözümüz yok bizim. Eskisi gibi olsun her şey yeter. Tekrardan Kerem komiser başta olmak üzere polisler görevlerine geri dönecekler. Ve hırsızlık olayını da kökten çözeceğiz şehrimizde. Artık şehirde kimse kötülük yapamayacak. Herkes iyi olacak. Çok güzel bir şehrimiz olacak. Evet, işte böyle. Ben de huzurlu bir şehirde yaşamak istiyorum. Her şey para değildir.
Hadi oradan ya, her şey nasıl para değildir? Her şey paradır. Allah Allah.
İşte bile para sevgiyi, mutluluğu satın alamaz bir kere. O yüzden her şey para değildir.
Ya siz boş konuşuyorsunuz ya, yürüyün gidin. Ben parayla her şeyi satın alırım. Yeni bir uçak alırım kendime, mutlu olurum. <laughs>
Arkadaşlar sizce her şey para mıdır yoksa mutluluk, sevgi daha mı önemlidir? Yorumlara yazın bakalım. Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi benim şeylerim bunlar. Hepinizi çok seviyorum ve herkese kendi ailemmiş gibi davranacağım. Kimseyi dışlamayacağım. Herkes benim kardeşim gibi. O yüzden de oylarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Ho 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 ho! Fakir de konuşmasını yaptı. Bakalım kim kazanacak? Kimler kime oy veriyor söylesin bakalım.
Kardeşim ben Haloa'ya veriyorum oyumu ya. Haloa yaşasın Haloa.
Vallahi ben de haloaya veriyorum ya. Canım haloam.
Vay kardeşlerim benim, sağ olun oğlum. Evet, Halo 2 oyla önde.
Ben zengine veriyorum. Aşkım sen de zengine ver.
Tamam aşkım, ben de zengine veriyorum. Ulan sen başkan olmayacak mıydın tas kafalı? Biz niye Zengine oy veriyoruz.
Sen orasını karıştırma aşkım, ben anlatacağım sana sonra. Sen zengine ver oyu.
Ay ben de zengine veriyorum oyumu. Zengin. Evet ben de babama veriyorum oyumu. Canım babam.
Ho ho ho! Zengin 4 oyla öne geçti. Siz bittiniz oğlum. Ağzınızı burnunuzu kıracağım sizin.
Ben oyumu fakire veriyorum. Fakir daha akıllı birisi. Daha iyi.
Evet, fakir bizi kandırmaz. Fakiri biliyoruz. İyi adam, ben de fakire veriyorum.
Evet, ben de fakire veriyorum.
Ben de babama veriyorum. Fakire veriyorum.
Ben de kocama veriyorum. Fakir yaşasın fakir.
İnanamıyorum. Fakir aniden 5 oy oldu. Çüş. Hayır ya oğlum, siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz? Para da atacağım diyorum size ya. Bana verin oyları.
Ben zengin amca diyorum. Zengin amca para dağıtınca kendime güzel güzel kıyafetler, makyaj malzemeleri alacağım.
Ah be kızım, onları biz de alırdık size. Niye ona oy verdin? Of of.
Evet, şimdi berabere. Zengin ve fakir berabere.
Ben oyumu babama fakire veriyorum. Canım babam.
Ben de fakire veriyorum. Yaşasın fakir.
Fakir öne geçti ve kazandı. Evet, kazanan fakir. Ulan oğlum size yazıklar olsun be. Yazıklar olsun size.
İşte bu be. Doğru seçimi yaptınız. Canım halkım benim. Tekrardan ben başkan oldum. İşte bu. Çok mutluyum.
Hayır ya, olamaz ya. Nasıl oldu bu?
Ya zengin birader, bizim 100.000 doların oldu ya. Onu ne zaman vereceksin?
Ne parası oğlum? Seçimi kazanamadık ki. O seçimi kazansaydım geçerliydi.
Ulan boşuna mı çekildim ben adaylıktan? Gel lan buraya, ağzını burnunu kıracağım senin, gel buraya.